Çocuklar hepsini yapabiliyor mu?
Aynen.
Yeter ki milletine devlet iyi olsun. Devlet olmazsa hiçbir şey olmaz.
Aynen.
E ben bilsem öyle. E, sizi bilmiyorum da artık.
Biz de aynı fikirdeyiz. Farklı fikir yok.
En iyi adamları diyor, bakın diyor, Suriye'de, Irak'ta bir pıtırtı yok.
Dünyanın her tarafı karışıyor ya.
Bir pıtırtı yok diyorum ama
Orta Doğu kan gölü içinde.
he, ama diyorum,
Şu Orta Doğu'nun içinde en iyi durumda olan gene ülke Türkiye.
bakın diyorum mesela her şöyle haberlere bakın, Türkiye'de başka rahat yer göremiyorum ben. Her yerde karışık.
Aynen.
E, ondan sonra e, Türkiye'de her şey yiyecek, içecek hepsi bol.
Bol.
Adam diyor ki bizi diye bırakın zaten sokaklarımızı bırakın diye. Sokaklarımızda ölelim diye. Biz, ben bu, burayı istemiyorum diye mesela ki. Başka bir yerlerdeki adamlar, şey, kamplardaki adamlar. Onlar da insan.
Adamın giyecek ayakkabısı yok ayağında.
Can, ha, inşallah.
Üstünde bir abası yok. Bir kaza yok sırtında. Çadırlarda yaşıyor gece gündüz. Çoluk çocuğu perişan.
Evet.
Bir yardım kuruluşu bir ekmek verecek de bir damla su verecek de ona bakıyor işte.
Geçen günlerde basın geldi buraya. Buna dedim ben, oğlum dedim. Irak'a, Suriye'ye dedim ne kadar asker geçti dedim. Bir aydan beri dedim, arabalar dedim, tanklar taşınıyor. kırk beş bin asker geçti Irak'a, Suriye'ye.
Evet.
Türkiye'den dedi, tank, tankına, tüfeğine. E bunu